Ground shake.
Merhaba sevgili dostlar, Matematik Fatihi kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sayı problemlerinde çok değişken verme test 1. Şimdi çok değişken verme neden önemli? Bununla ilgili iki tane test hazırladım size. Aslında biz tek değişken daha çok severiz. Niye? İşte ortalık karışmasın falan filan diye. Ama ben şunu iddia ediyorum. Çok değişkenle bazı sorular daha kolay anlaşılabilir. Bunu bu yolla yapmak zorunda değilsin. Ama bu çözümlere de birazcık bak. Belki kafana yatan bir şeyler olur. Burada çok değişkeni verirken kodlama yapabilirsin. Evet, kodlama yapabilirsin. Ondan sonra bu sorularda bir de net olayımız var. Neti bir hatırlatalım. Neti nasıl hesaplıyorduk? Net eşittir doğrular eksi yanlışların, eğer kaç soru götürüyor? 4 soru, 4'te 1'i 5 soru götürüyorsa genelde 4 soru zaten. Ve bunlara dikkat edeceğiz ve çok değişkenle olayların daha kolay anlaşıldığını göstermeye çalışacağım dostlar. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. Bir çiftlikte tavuklar ve inekler vardır. Bunların ayakları toplamı 24, kafalarının sayısı 8 ise çiftlikte kaç tane inek vardır? Şimdi şöyle yapalım. İneklere i diyelim, tavuklara t diyelim. Tamam, ben kodladım. Toplam kaç tane? 8 tane. Kafalarının sayısı demek. Toplamları 8'dir. Şimdi ayaklarına geldim. Tavukta kaç tane ayak var? 2 ayak var. O zaman 2T tane ayak vardır. İnekte kaç tane ayak var? 4 tane ayak var. O zaman 4i tane ayak vardır. Ayaklarının sayısı da neymiş? 24'müş. Bakın iki bilinmeyenli iki tane denklemi alt alta oluşturdum. Burada benden ne istediği önemli değil. Nasıl kolay çözebileceğin önemli. Nedir o? Mesela bakın burada t'leri yok etmek daha kolay. O zaman şunu eksi 2 ile çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. 2t eksi 2t birbirini götürecek. Zaten espri bu. 4i'den 2i çıkarsa ne kalır? 2i kalır. 24'ten de 16 çıkarsa ne kalır? 8 kalır. 2i 8 ise i ne olur? 4 olur. Ben bu soruda ineği sormuşum. Demek ki cevabımız nedir? 4. Dediğim gibi iki bilinmeyen denklemlerini ayarlıyorsun veya daha fazla. Ondan sonra hangisi kolayına gelirse onu buluyorsun. Ondan ve sorduğu soruya göre cevabı yerleştiriyorsun. Oynadığı her maçta 4 veya 5 gol yiyen San Marino milli takımı 12 maçlık bir turnuvada 56 gol yemiştir. Buna göre 5 gol yediği maç sayısı kaçtır? Şimdi x, y diyeceğim ya. Bana sorduğu için 5 gol yediğine ben x diyeyim. 4 gol yediği maç sayısına da y diyeyim. O zaman x artı y toplamı toplam maç.
12'ymiş. Tamam. Şimdi golleri hesaplıyorum. X neydi? 5 gol yedi. O zaman 5x tane gol yemiştir. Yani x maç bir maçta 5 gol yemiş, iki maçta 10 gol yemiş. X maçta 5x gol yemiştir. Diğerinde de 4y gol yemiştir. Toplam yediği gol de neymiş? 56'ymış. Bakın iki bilinmeyen denklemlerimi oluşturdum. Burada hangisi kolayıma gelirse onu buluyorum. Soruya sonra bakıyorum demiştik. Bakın y'ler daha az olduğu için bunu yok etmek daha kolay. Eksi 4 ile çarpıp taraf tarafa toplarsan 5x eksi 4x 1x kalır. 4y 4y birbirini götürür. 48, 56'dan da 48 çıkardım ne kalır? 8 kalır. Ben x'i bilerek 5 gol demiştim. Cevap da ne oldu? Direkt 8 oldu. Evet, devam ediyorum dostlar. Bir sinemada öğrenci bileti 8 lira, normal bilet 15 liraya satılmaktadır. İçerisinde öğrencilerin de bulunduğu 25 kişilik bir grup sinemaya girmek için toplam 291 lira ödediğine göre bu grupta öğrenci olmayan, dikkat edin, kaç kişi vardır? Öğrenciler artı normal. Toplamda kaç kişi varmış? 25. Şimdi gelelim fiyatları hesaplamaya. Öğrenci kaç liraydı? 8 liraydı. O zaman kaç öğrenci varsa 8 ile çarpacağım. Normal bilet kaç liraydı? 15 liraydı. O zaman kaç kişi normalse 15 ile çarpacağım ve bilet paralarını hesaplayacağım. O da neymiş? 291. Bakın denklemi oluşturdum. Burada hangisi kolayıma geliyor? Öğrencileri yok etmek kolayıma geliyor. O zaman bunu eksi 8 ile çarpıp taraf tarafa topluyorum. Bakın öğrenciler gidecek. 15'ten 8 çıkardım. 7 normal kaldı. 8 ile 25 çarpması kolay. Çünkü 4 ile çarpsan ne oluyor? 100 oluyor, 200. Eksi 200. Bundan da 200'ü çıkardım. Ne kaldı? 91 kaldı. Burada işlemleri istersen yanında yazabilirsin, hesaplayabilirsin. Bir kere var 7, 21 kaldı. 3 kere var ve normali buldum 13. Ben zaten öğrenci olmayan yani normali istiyormuşum. Denk geliyor tabi burada. Öbürü olsaydı 25'ten çıkarırdım. Ve doğru cevabımız B şıkkıdır. Bir kasiyerin kasasında 50 kuruş ve 1 liralık 63 tane madeni para vardır. Bu paraların toplam tutarı 40 lira olduğuna göre kaç tane 50 kuruşluk madeni para vardır? 50 kuruşlukları sormuş. 50 kuruşluk x tane olsun, 1 liralık y tane olsun. O zaman x artı y nedir? 63. Yalnız burada bir duralım. Şimdi dostlar burada çok önemli bir şey var. Birimler aynı olmalı. Yoksa denklem kuramazsın.
Mesela bak burada paranın tutarı 40 lira diyor. 50 kuruş var, 1 lira var ve lira var. Olmadı. Yani o zaman ne yapacaksın? Hepsini birbiri cinsinden yazman lazım. Ben burada kuruşu tercih ediyorum. Evet. O zaman şöyle yapalım. 50 tane kuruş, 50 kuruşla çarparsam x taneye 50x kuruş yapar. 1 lira kaç kuruştur? 100 kuruştur. O zaman 100 çarpı y yapar. 40 lira kaç kuruştur? 100 ile çarpmam lazım. 4000 kuruştur. Evet. Burada ben kuruşu tercih ediyorum. Soru biraz çirkinleşti. Onu birazcık güzel hale getirelim. X artı Y 63 dursun. Bunların hepsinden birer tane sıfırını atalım. Hepsini 5'e bölelim. 1, 2, 8 kere 5, 40, 80. O zaman ne oldu? X artı 2y eşittir 80 mi oldu? Yalnız dikkat edin, bu sadeleştirirken, yani aslında ben burada 50'ye bölmüş oldum. Sadeleştirirken terimlerin hepsini teker teker artıya eşite dikkat edeceksin. Hepsini teker teker sadeleştirmen lazım. Orada biraz dikkat edin. Burada hangisini yok etmek kolay? X'leri yok etmek kolay. Yukarıya eksiyle çarptım. Bakın x'ler gitti. 2y eksi y 1y kaldı. 63. 80'den 63 çıkardım ve 17 kaldı. Ben neyi istiyordum? X'i istiyordum. Y'yi buldum. Önemli değil. Toplamları 63 müydü? Evet. 17'yi de ne yaparım? Çıkarırım. 13'ten 7 çıktı 6. 5'ten 1 çıktı 4. Doğru cevabımız nedir? C şıkkıdır. Bakın iki bilinmeyen daha rahat anlaşılıyor. Yok hocam ben tek bilinmeyenle yapacağım. Tamam olur. Bir bilgi yarışmasında kurallara göre yarışmacılar her doğru cevaptan 40 puan kazanıyor. Her yanlış cevaptan 50 puan kaybediyor demiş. 30 soruya cevap veren. Burada bir duralım. Şimdi kodluyorum. Doğru artı yanlış. Toplam kaç soru varmış? 30. Şimdi puana gelelim. Doğrulardan 40 puan kazanıyorum. O zaman kaç tane doğru yaptıysam bunu 40 ile çarpacağım ama yanlışlardan 50 puan kaybediyorum. O zaman kaç yanlış yapacaksam bunu 50 ile çarpacağım. Kaybettiğim için çıkaracağım ve puanımı hesaplayacağım. Bu da neymiş? 300. Hadi bunu yana yazmayalım çünkü kolay bir şey oldu. Bak bunların hepsinin birer tane sıfırını atabilirim. Yani bunu 10'a bölerek böyle bir hareket yaptım. Daha kolay olsun işlemler. Şimdi bakın 4, 4 burada 5, 5 var. Burada kolay olan y'yi yok etmek. Çünkü artı eksi hazırlamış. O zaman ben bunu 5 ile çarpıp taraf tarafa topluyorum ve y'ler gidiyor. 5y, 5d, 4d daha ne yaptı? 9 doğru yaptı. 5 ile 3 çarptım. 150, 30 daha ne yaptı? 180 yaptı. Bunu da böldüm. 2 ve 20. Doğruları buldum. 20. Aa, doğru cevap sayısı demiş. O zaman doğru cevabımız B şıkkıdır. Yanlış isteseydi 30'dan çıkaracak.
Benzer sorular olsun, alışalım diye. Bir atıcı her başarılı atışına karşılık 20 lira alıyor. Her başarısız atışında 25 lira veriyor. Bu atıcı 40 atış sonunda. Şimdi o zaman başarılı başarısız. O zaman ne yapalım? Başarılıya B diyelim. Başarısıza da karavana K diyelim. O zaman başarılı artı karavana yaptığı toplam atış sayısı nedir? 40. Şimdi paramızı hesaplayacağız. Başarılıdan kaç lira alıyor? 20. O zaman bunu 20 ile çarpacağım. Eksi her karavana da veriyor. Ne kadar veriyor? 25. O zaman bunu da ne yapacağım? 25 ile çarpacağım ve 260 lira kazandım. Şimdi dostlar burada aslında 5'e bölsen olur. Rahat olursun. Hadi bölmeden yapalım. Bunu ne yapacağım? 25 ile çarpacağım yukarıyı ve 25 ile çarpacağım ve taraf tarafa toplayacağım. Bakın artı eksi var çünkü. Bunlar gitti. 25B, 20B daha ne yaptı? 45B yaptı. 25 ile çarpması kolay. 25 ile 4'ü çarptım 100. Bir de 0 var 1000. Bu da ne yaptı? 1260 yaptı ve B'yi bulalım. Şimdi 1260'ı 45'e böleceğiz. Şurada yok, burada yok. Burada kaç kere var? 2 kere, 3 kere, 2 kere var. Ne oldu? 90. Evet, 360'da 8 kere mi var? Şimdi 8 kere 5 40. Evet, 8 kere var. 8 kere 5 40, elde var 4. 32, 4 elde 360. İşte sadeleştirseydim böyle uğraşmayacaktım ama neyse. Başarılı atışları buldum. Neymiş? 28. Başarılı atış yapmıştır. Onu soruyormuş zaten. Doğru cevabımız nedir? D şıkkıdır. Geldik net. Kaç soruyu dedi? Net. Neti bir hesaplayalım. Neti şöyle hesaplıyoruz. Doğruları alıyoruz. Yanlışların da dörtte birini. Çünkü 4 yanlış bir doğruyu götürüyor demiş. 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü 180 soruluk bir sınavda soruların 7 bölü 12'sini. Şimdi şöyle yapalım. 180 çarpı kesir gördün mü direkt çarpacaksın. Evet, bunu 6'ya bölelim 2, bunu 6'ya bölelim 30. Bunu 2'ye bölelim, 2'ye bölelim 15. 15 ile 7'yi çarpalım. 7 kere 5 35, elde var 3. 7 kere 7 3 elde 105. 105 soruyu cevaplamışım. Yani doğru artı yanlış eşittir 105. Netim neymiş? 65. Doğru eksi yanlışların dörtte biri de neymiş? 65. Şimdi iki bilinmeyen iki denklemi kurdum ama ben bu şeyi sevmedim. Bu y bölü 4'ü sevmedim. O zaman şöyle küçük bir hareket yapacağız dostlar. Yapmak zorunda değilsin ama gelin biz bunu 4 ile çarpalım.
Yukarıdaki aynen kalsın. 105. Aşağıdakini 4 ile çarpıyorum. 4D eksi Y. 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 6 24 ve 260. Heh, bu daha iyi oldu. Genişletmeye de gerek kalmadı. Zaten bunları taraf taraf toplarsan y'ler birbirini götürür. Burada ne kaldı? 5 doğru. Burası da ne oldu? 365. 5'e bölelim. 7 kere 5 35, 15 kaldı. 3 kenarda bölebilirsin. Ve ben neyi buldum? Doğru sayısını. Kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Şanslı günümdeyim. Doğruyu sormuş. Cevabımız A şıkkıdır. Yanlış sorsaydı burada 105'ten hemen çıkarabilirdik. Evet, geldik 8. soruya. 100 soruluk bir sınavda her doğru soruya 3 puan verilmekte, 4 yanlış bir doğruyu götürmektedir. Neydi netimiz? Doğru eksi yanlışların 4'te 1'i. Yalnız burada puan demiş, puan demiş. Bütün soruları cevaplayan. O zaman doğru artı yanlış neymiş? 100. Bir öğrenci 225 puan aldığına göre. O zaman şöyle yapalım. 225'i 3'e bölelim. Neden böyle bir şey yaptım? Evet, netini bulmak için. Evet. Bu da ne oldu? 75. Neyi hesapladım? Neti. O zaman şöyle doğruları alalım. Yanlışların 4'te 1'ini çıkaralım ve neyi bulalım? 75 neti bulalım. Gerçi bu soruya bakınca cevap 80'den başkası olamaz. Neyse bakayım. Aldığına göre bu öğrenci kaç tane soruyu doğru cevaplamıştır? Yanlışlarım çıkacağı için direkt cevap 80 ama çözüvereyim. Bu sefer de genişletmeden yapacağım. Ben bunu eksiyle çarpıyorum ve taraf tarafa topluyorum. Doğrular gitti bu sefer. Bu eksi eksi artı oldu. Y artı y bölü 4. O da ne oldu? 5y bölü 4 oldu. 1 artı 1 bölü 4'ten. 100'den 75 çıkardım. Ne oldu? 25. O zaman y ne oldu? 25 çarpı 4 bölü 5. Çünkü 5 bölü 4 öbür tarafa ters çevireceksin. Bu da ne oldu? 20. Ben neyi buldum? Yanlışı buldum. Ama doğruyu istiyorum. O zaman 100'den de 20'yi çıkarıyorum. 80 nedir? Evet. Doğrularım 80 tanedir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Zaten söylemiştik soruda. Evet dostlar. Bir sonraki sorumuz. 120 soruluk bir sınavda 4 yanlış bir doğruyu götürmektedir. Tamam. Doğru eksi yanlışların 4'te 1'i. Neydi? Net. Her doğru cevabı 6 puan veriliyor ve bu kadar puan almış. Bir saniye. 492'yi 6'ya bölelim. 6 kere 8 48, 12 ve 2. 82 net.
Evet, şunu hemen yazayım. 20 yanlış yapan Aykut her doğru cevaba 6 puan veriliyor. 20 yanlış yapan Aykut bu kadar puan aldığına göre kaç soruyu boş bırakmıştır? Şimdi şöyle yapacağım. Doğru eksi yanlışların dörtte biri bana neyi veriyordu? Netimi veriyordu. Netim ne burada? 82. O zaman doğru eksi şöyle 5, 82 ve doğrum ne oldu? 87. Kaç tane doğru yaptım? 87. Kaç tane yanlış yaptım? 20. Topla 107. Toplam sorudan da çıkarırsan ne kadar boş bıraktığını bulursun. O zaman 87, 20 daha ne yaptı? 107 yaptı. 120'den de 107'yi çıkardım ve neyi buldum? Kaç tane boş bıraktığımı buldum. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Biraz farklı bir soru. 100 soruluk bir sınavda her 3 doğru cevap için 11 puan verilip her 4 yanlış için 7 puan silinmektedir. Bütün soruları cevaplayan doğru artı yanlış neymiş? 100. Bir öğrenci 215 puan aldığına göre kaç soruyu yanlış cevaplamıştır? Şimdi puan olarak hesaplayacağım. Burada net olayı sakat. Çünkü gördüğün gibi farklı şeyler oluyor. Her 3 doğru cevap için 11 puan demek şu demek. Doğruları 3'e bölersin. Kaç tane 3 olur? Ve o kadar 11 puan gelir. Eksi. Her 4 yanlış için bir net silinmiyor. Kaç puan siliniyor? 7 puan siliniyor. Bunu da böyle yaparsın ve puanını hesaplarsın. Evet, bunu hiç sevmedik. O zaman şöyle yapalım. Doğru artı yanlış 100. Bu dursun. Şimdi bu 3 ile 4'ten kurtulmak istiyorum. O zaman bunu 4 ile genişleteceğim. Bunu 3 ile genişleteceğim. Paydayı yazmamak için. 4 ile genişlettim. Burası ne oldu? 44 doğru. Eksi bunu 3 ile genişlettim. 21 yanlış eşittir. Bunu da 12 ile genişleteceğim. Şimdi 215'i 12 ile mi çarpacağız? 10 ile çarp, neyse çarpayım ben şurada. 215 ile 12'yi çarpalım. 5 kere 2 10. 3, 2 kere 2 4, 5, 1, 2, 0, 8, 5, 2. Evet, 2580 çıktı dostlar. Şimdi burada gene kolay oldu. Denklemimizi hazırladık. Bakın artı eksi var. O zaman bunu 21 ile çarpıp taraf tarafa toplayacağım ve yanlışlarımı götüreceğim. 21 doğru, 44 doğru daha 65 doğru yapar.
Evet. Bunu 21 ile 2100. Bunu da topladım. 4680 yapar. Ve bunu böleceğim ama hadi gelin şöyle bir şey yapacağım. 5'e bölelim bunu. 13. Bunu 5'e bölelim. 9 kere 5 45. 15'te 3 kere var. 15 30'da 5, 6 kere var 5. Evet. Bunu yapamayacağım. O zaman bunu bölelim. 936'yı 13'e bölelim. Evet. 7 kere var. 3 kere 7 21 ve 91. Evet, 26'da 2 kere var. Evet, ne oldu? 72. Ben doğruyu buldum. Ne istiyorum? Yanlışı istiyorum. O zaman şöyle yapacağız. Bir saniye. Ben neyi buldum şimdi? Doğruyu buldum. Toplamda neydi? 100'dü. O zaman 100'den 72'yi çıkaracağız. 8, 28. Bu da yanlış. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Bu soru biraz kazık tabii. Zormuş dostlar. Şimdi bu soru biraz sakat. Neden? Kilosu 12 lira olan ceviz ile kilosu 8 lira olan fındıktan toplam 750 gram alınarak 7 lira ödeniyor. Buna göre kaç gram ceviz alınmıştır? Şimdi dostlar şöyle bir şey var. Kilosu diyor, gram soruyor. O zaman şöyle yapalım. 1 kilo ne demek? 1000 gram demek. Şimdi 1 gramı kaç liraymış? 12 liraymış. 1000 gramı. O zaman 1 gramı kaç liradır? Evet, burada bir doğru orantı var. Bunda bunu çarpıp buna bölersen x'i bulursun. O zaman x ne çıkıyor buradan? 12 bölü 1000. Evet. Tamam. Şimdi cevizden ne kadar alacağım bilmiyorum. Fındıktan da ne kadar alacağım bilmiyorum ama toplamda kaç gram alacağım? 750. Şimdi cevizi çarpıyorum. Neyle çarpacağım cevizi? Gram olarak yazdım. 12 bölü 1000 ile çarpıyorum cevizi. Bu kadar para vereceğim. Fındığı çarpacağım. Orada orantı kurmayacağım. Aynı şey var. 8 lira demiş. O zaman 8 bölü 1000 ile çarpacağım. Ve para ödeyeceğim. Ne kadar para ödeyeceğim? 7 lira ödeyeceğim. Çünkü liraya göre ayarladım bunları. Ve denklemi kurdum ama hiç sevmedim. Gelin şöyle yapalım. Hepsini 1000'le çarpalım biz bunu. 1000'le çarpalım, 1000'le çarpalım ve bunu da ne yapalım? 1000'le çarpalım. Evet. Şimdi burada 8 daha az. Bunu eksi 8 ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. Bak şimdi. O zaman fındıklar gitti. 12 cevizden 8 ceviz çıkarırsam ne kalır? 4 ceviz kalır. Bunu 8 ile çarpacağım. Evet. Şimdi şöyle yapalım.
8 kere 0, 8 kere 5, 40, elde var 4, 7 kere 8, 56, 6000. 7000'den 6000'i çıkardım. Ne kalır? 1000 kalır. O zaman 4'e böldüm. Kolay o. 250. Ben cevizi buldum. Zaten cevizi soruyormuş. Doğru cevabımız, şanslıyım gene. Ama sakat soruydu dostlar. Bu da D şıkkıymış. Ve güzel soru. Evet, yıldızı hak etti. Şimdi geldik ilk testimizin son sorusuna. 3 raflı bir kitaplığın birinci rafındaki kitapları saymazsak 180, ikinci rafındaki kitapları saymazsak 200, üçüncü rafındaki kitapları saymazsak 160. Birinci rafı saymazsak ne olur? İkinci ile üçüncü raftakilerin top, bunları da böyle kodlayacağım. 180'miş. 2'ye geldim. 2'yi saymazsak o zaman birinci ile üçüncünün toplamı ne olur? 200'müş. Üçüncü rafa geldim. Onu saymazsak o zaman birinci ile ikincinin toplamı ne olacak? 160'mış. Bakın 3 bilinmeyenli bir denklem ama kolay. Neden? 2'yi soruyor. Burada 2 burada var, burada var. 2'nin olmadığını eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak bakın burada birler gider, buradan da üçler gider. 2 tane ikinci raftakiler kalır. Bu da 180, 160 daha ne yaptı? 280, 340. 200 çıkardım, 140. O zaman ikinci rafta kaç tane varmış? Yarısı 70. Doğru cevabımız nedir? B şıkkıdır. 3 bilinmeyen ne oldu? Ama bir testimiz daha var. Çok bilinmeyen dediğim gibi aslında olayı daha rahat anlamamızı sağlıyor. Ama tabii alışkanlık, bazılarını hatta denklem kurmadan onunla ilgili de test hazırladım. Hiç denklem kurmayacağız. Bilinmeyen kullanmayacağız. Onu da yapacağım ama şimdilik bunu alıştırmak istiyorum. Çok değişken, kötü bir şey değil. Hatta soruları daha rahat yapmamızı sağlayacak. Bunun PDF'sini de altta paylaştım. Bunu mutlaka çıkarın. Ondan sonra birazcık bakın sorulara. Hatta çözmeye de çalışabilirsin ama mutlaka çözümleri izle. Neden? Orada bir şeyler öğrenebilirsin. Farklı bir metot. Evet, bir ışık tutabilir. Neden olmasın? Bir şey bir şeydir. Hadi bakalım. Kalın sağlıcakla.